Çocuk yaşta başladığı kibrit kutusu biriktirme merakını bir adım ileriye götürüp koleksiyoner olan birini getireceğiz ekranlarınıza. Sinop'ta avukatlık yapan Faruk Baş şimdi on binden fazla kibrit kutusuna sahip.
Elimizden bir şey gelmiyor ama gazete e, vasıtası.
Yaklaşık kırk yıl önce bir kibrit kutusuyla başladı, yüz ülkeye ait on binden fazla kibrit kutusu biriktirdi.
Bunları da İtalya'dan almıştık. Kibrit biriktirmeye çocuk yaşlarda başladım bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Daha sonra bu bende bir tutkuya dönüştü. Kibritleri orijinal kutusuyla birlikte biriktirmeye devam ettim.
Koleksiyonundaki en eski kibrit kutusu bin dokuz yüz yirmili yıllara ait.
En eski orijinal kibrit bu. Sinop kibrit Fabrikası'nda üretilen bin dokuz yüz yirmi sekiz ya da yirmi dokuz tarihli bu kibrit.
Kibrit kutularına gözü gibi bakan Faruk Baş, onları bürosundaki çekmecelerde muhafaza ediyor. Koleksiyonunu da özel olarak yaptırdığı vitrinlerde sergiliyor.
Şöyle ki bir Picasso tablosuna bakar gibi onlara bakıyorum. Kibritlerin orijinal etiketleri. Hepsi orijinal.
Faruk Baş şimdilerde kibrit kutusu bulmakta zorlanıyor. Yakınlarından tek isteği gittikleri yerden kibrit kutusu getirmeleri.